Merhaba arkadaşlar, Güleserin çiçeklerine hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Sardunyalarımı içeri almıştım. Bazılarında yaprak sararması oldu. Alışkın olanlar gayet iyi. Şimdi bir bakalım sizinle birlikte. Şeker, şeker begonyamdan başlayalım arkadaşlar. Takipçimin birisi yazmış. Ben BİM'den şeker begonyası aldım. Yumuşadı, soldu diye. Yerine alışma dönemindedir arkadaşlar. Benimki de çiçeklerini döktü. Yapraklarında kurumalar oldu. Kuruyanları kopardım. Çiçeklerinin kurumuş, dökmüş dallarını kopardım. Yeniden yerine alıştı ve taze yapraklar getirdi. Ve yeniden tomurcuklar açmaya başladı. Bakın aralardan da geliyor. Alışma döneminde öyle oluyor. Seradan yine dışarıdaki havası aynı olmuyor. Bu da milliğim, küçük milliğim. Yeni yeni çiçeklenmeye başladı. Bu sene ilk defa açacak. Ben bunu fideden almıştım. Böyle kendine yeni gelişti. Ve de bu da fidelediğim mısır patlağım. Bu da gayet güzel yeni çiçekleri var. Ve sürgünleri de diplerinden geliyor arkadaşlar. Gayet güzel. Sardunyalarım sürekli çiçekli. Bakın geçen videomda da bu böyle çiçekliydi. Bu çiçeğim hala duruyor üzerinde. Sürekli de tomurcuk halindeler. Bunlar da biraz geçmiş. Şu aradaki çiçeğim de tomurcuk vermiş. Bunu da içeri aldım dışarıdan. Ben çiçekleri içeri aldım arkadaşlar. Havalar düzeldi. İki gündür havalar çok güzel. Ama dışarı çıkartmadım. Bir içeri bir dışarı. Çiçeklerimin düzeni bozuluyor. Çok da güzel. Sağlıklılar. Bu Bunları daha önceden içeri aldığım için yerlerine alıştı. Ama sonraki yeni aldıklarım daha alışamadılar. Dışarıdaki yaprakları içeri gelince sararmaya başladı. Onları göstereceğim size. Ama içeridekiler gayet iyi, mutlu, güzel güzel de açmışlar. Bu geçmiş çiçeklerini de koparalım ki yormasın. Tekrardan tomurcuk gelsin. Burada da var. Kopmuyor da zor kopuyor. Şunu da alayım. Bakın. Ezan okunuyor aziz Allah Celle şanı. Lila lila şeklinde ne güzel açtı çiçeklerim. Çok seviyorum bu renkleri ben. Bakın tomurcukları sürekli geliyor. Bir haftadır su vermemiştim. Suladım bugün. Sulamışken de çekim yapayım dedim. Size göstereyim son durumlarını. Sararan yapraklarını da koparalım ki taze taze gelsin.
Bu da dışarıda duran, donda duran çiçeğim sardunyam. Bakın içeri gelince çiçek açmaya başladı. Yaprakları tazeleşmeye başladı. Taze taze yaprakları geliyor. Ama önceki yaprakları kuru, küçük minik kalmıştı. Şunun renginin tatlılığı, güzelliği bakın. Anam arkadaşlar, buna bit mi gel, şey mi gelmiş? Yaprağını yemiş. Tırtır gelmiş galiba. Koparayım. Bazen altlarında oluyor yeşil yeşil. Onları ben bakıp tekrar tek tek alıyorum. Bunun da rengi çok tatlı, çok güzel. Bakın. Son halleri çok tatlı. Şuradakiler de tomurcuklar. Bunun rengi de çok güzel. Gayet sağlıklı çiçeklerim. Ve bu askıdakiler. Bunu da dışarıdan aldım. Bu da alışma döneminde yapraklarını sararttı ama bu öleceği anlamına gelmiyor. Tekrardan taze taze yapraklar verecek. Ben bunu videodan sonra şey yaparım. Temizlerim. Bu da begonyam. Bir türlü gelişemeyen çiçeğim. Bunlar da tomurcuklar, Rozelinda çiçeklerim. Bu da pembe olanım. Şurada da sararmış yaprak var. Alayım. Gayet güzeller. Şu çiçeklerim bir türlü büyümedi. Artık yazın topraklarını değiştireceğim. Saksısını da değiştireyim. Bakayım o zaman nasıl olacak. Kendine gelemeyenler. Bu da sarı olan yapraklarını döktü bu. Ve millilerime gelelim. Bunların da kuruyan çiçeklerini topluyorum. Yeniden çiçeklenecek yaza doğru. Yıl boyu çiçekli kaldılar. Artık biraz dinlensinler. Ve buradakiler, kapının arkasındakiler. Bakın bunlar tomurcuktalar, açıyorlar. Mısır patlağı. Gayet bunlar bol bol çiçekliler. Sürekli yaz, kış üzerinde çiçeği olan çiçeklerim. Bu da sardunya. Sakız sardunya. Bunu da içeri almıştım. Bu da yaprak sararması yaptı. Yerine alışana kadar bunlar oluyor arkadaşlar. Bakın çok güzel çiçekleri var.
Bu sardunyalarım aşağı balkonun altında duruyordu. Oradan eve getirdim, soğuktu donmasın diye. Bunlar da burası biraz kapalı. Tam ışık, çok fazla ışık görmüyor. Ama içeride olduğu için, mutfak balkonunda olduğu için biraz da buhar geliyor. Yemek buharı. Bunlar daha çok sarardılar. Ama dışarıda donmasından iyidir. Bunları kurtarırım ben. Sorun değil. Bakın tomurcuklar da var. Bu sararmış yapraklar şey çiçeklerini, yapraklarını koparacağım, temizleyeceğim. Tekrar ki tazeleri gelsin. Daha güzel olsunlar diye. Bu şekilde bakın. Bu da sarmaşığım buradaki. Sürekli yaz kış aynı yerde duruyor. Bu doğa çiçeğim de uçlarından kuruma oldu. İçeride olduğu için galiba. Bu da havai fişek çiçeğim. Şu da dışarıdaydı. Bunu da içeri aldım. Bu da sarardı. Budamıştım. Ama ölmedi sonuçta. Bu da Atatürk çiçeğim. Bunun da yapraklarında kurumalar oluyor. Daha önceki yaprakları yeşile dönüyor. Ben bundan hiç daha önce beslemedim. Çünkü benim evde pek olmuyor bu. Ama yine de dayanamayıp aldım. Bakın bu yapraklar neden kuruyor? Bunu bilemiyorum. Ama sağlığı da iyi. Gayet yeşil yaprakları canlı, diri. Bayağı da oldu alalı ama şu yapraklar kuruyor arkadaşlar. Neden kuruduğunu bilen varsa yorumlara yazsın. Nasıl bakıldığını pek bilmiyorum bunun. Ama görünüşü çok güzel. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.